Kanalımdan ve mutfağımdan herkese selamlar. Bugün sizlere bir dürüm maliyetine yaklaşık sekiz on adet yapabileceğiniz bir tavuk dürüm tarifiyle geldim. Öncelikli olarak burada kullandığım bütün tavuktu. Bütün tavuğu doğrayarak bir çay bardağı süt içerisine yatırtalım ki tavuğumuz yumuşacık olsun. Ben bu işlemi yaklaşık iki saat buzdolabında tavuğu dinlendirmenizi tavsiye ederim. Benim vaktim kısıtlı olduğu için ben bir saat dinlendirebildim. Ona rağmen çok güzel yumuşacıktı. Tavuğumuzun üzerini streçle kapattım. Buzdolabına koydum arkadaşlar. Burada incecik doğramış olduğum soğanların üzerine iki üç yemek kaşığı zeytinyağı ve baharatlarını ekledikten sonra güzelce elimle ovarak soğanımızı hazırlamış oldum. Siz dilerseniz sade de hazırlayabilirsiniz ama bu şekilde kesinlikle çok güzel oluyor arkadaşlar. Sizler de bu şekilde yaparsanız aynı sonucu alacaksınız. Şimdi burada tavuğumu bir saat dinlendirdikten sonra tavamın içerisine alıyorum. Tavamın altını önceden açmıştım. Süzsem mi diye düşündüm sütünü ama süzmedim arkadaşlar. Baktım yeterli geldi. Fazla değildi süt. O yüzden süzme gereği duymadım. Eğer sizin eklediğiniz süt fazlaysa bir miktarını süzebilirsiniz. Ama inanın bu şekilde çok lezzetli oluyor. Hem kısa zamanda birden fazla dürüm yapmış olacaksınız. Hem de dediğim gibi bir dürüm maliyetine en az on on iki adet burada ben dürüm yaptım arkadaşlar. Aynı ölçülerde, verdiğim ölçülerde on iki adet lavaşım vardı. Hepsini de kullandım. Tabi bu içine malzemeyi ne kadar koyduğunuza da bağlı. Tamamen size bağlı bir şey. Ama ben bol bol koydum ve yetti. Artık tavuğumuz kızarıyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şimdi kendi suyunu salmaya başlayacak. Suyunu bıraktıktan sonra o suyu çekecek ve ardından suyunu çektikten sonra bir yemek kaşığı dolu dolu tereyağını ekliyorum. Güzelce tereyağını kavurduktan sonra az bir zeytinyağı ekledim. iki üç yemek kaşığı kadar. bir iki dakikada bu şekilde yağı ile beraber kavurduktan sonra baharatlarımızı ekleyeceğim. Ben burada bir çay kaşığı dolusu köri, kırmızı toz biber ve yarım çay kaşığı kimyon, yine bir çay kaşığı kekik kullandım arkadaşlar.
Sizler dilerseniz baharat eklemeyebilirsiniz ama söylemiş olduğum baharatlar kesinlikle çok güzel lezzet katıyor tavuğa. Özellikle köri ve kekik bence tavuğun olmazsa olmazı. Yine iki üç dakikada bu şekilde kavurduktan sonra artık tavuğumuzun işlemi tamam demektir arkadaşlar. Ben burada tavuğumu kavururken sizler de kanalıma abone olur, videomu beğenir, yorum yaparsanız, yapmasını istediğiniz kişiye gönderirseniz çok mutlu olurum. Beğenilerinizi, önerilerinizi, yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Burada tavuğun bütün suyunu çektikten sonra, bütün işlemini tamamladıktan sonra bir çay bardağı sıcak su ekledim ve kaynadıktan sonra ocağımın altını kapattım. Isıtmış olduğum lavaşımın içerisine tavuğumdan bir miktar koyarak, tabii ki her yerini düzeltiyoruz bir kaşık yardımıyla. Ben burada tahta kaşık kullanıyorum arkadaşlar. Sizlere de sağlık açısından tavsiye ederim. Önceden kızartıp hazırlamış olduğum dört beş adet patatesimi yine tavuğumun üzerine gelecek şekilde düzeltiyorum. Kornişon turşu, sizler içine ne koymak isterseniz bu tamamen size kalmıştır. Ben burada domates kullanmadım. Sizler dilerseniz ince dilimlenmiş bir iki dilim domates koyabilirsiniz, ekleyebilirsiniz. Hazırlamış olduğum soğanımdan da koydum arkadaşlar ve şimdi ketçabını, mayonezini güzelce her yerine gelecek şekilde sıktıktan sonra şimdi artık dürümümüz hazır demektir. Bakın, verdiğim ölçülerden, malzemelerden bu şekilde bol bol çıktı. Sizlere de yapmanızı, yapmasını istediğiniz kişiye göndermenizi tavsiye ederim. Kesinlikle pişman olmayacaksınız bu tarifi yaptığınız için. Rabbim herkese yapıp yemeği nasip etsin. Yapıp yiyecek, deneyecek olanlara afiyet, şifalar olsun.